Karadağ Mahallesi, Kars Hayvan Pazarı'nın olduğu yerin muhtarıyım. Ee, mahallemizin en büyük sorunu, yani o e, pazarın olduğu yerin en büyük sorunu özellikle bizim rampalarımız. Rampa şu an pazarın orta kısmında.
Evet.
Rampanın e, pazarın dışına çıkmasını istiyoruz şu an. Çünkü rampa burada hayvanlar geldiğinde direkt e, rampadan iniyor. Rampada indiğinde mallar kayboluyor. Sıkışıklık oluyor trafikten dolayı. Sabahları büyük sorun yaşıyoruz burada. Valiliğimizin şu an bir projesi var. İnşallah bir an önce faaliyete geçer. Dış taraflar padog olacak valiliğimizin projesine göre. İç taraflarda da padog yapılacak. Padog olursa düzene girecek inşallah. En kısa zamanda patoğun yapılmasını istiyoruz.
Bu rampaların burada olması burada bir sıkışıklık da oluyor değil mi?
Tabii tabii sabahları trafik burada çok sıkışıyor. Hem hayvan indirenler için, hem bindirenler için, hem köyden gelenler için büyük bir sorun burada. Patoğumuz olursa, eğer rampalar da dışarı çıkarsa burada büyük oranda sıkıntımız giderilmiş olur. İnşallah proje geçen yayınlandı. İhale sürecine geçilecek. Bir an önce ihalenin bu yapılıp padokların yapılmasını, rampanın da pazarın dışına çıkmasını istiyoruz. Trafiğin rahatlatması, rahatlaşması, esnafımızın rahat alışverişini yapması için öne özellikle gerekiyor şu an.
Evet, tabii burası Kars'ın fabrikası.
Burası Kars'ın fabrikası. Buraya sahip çıkmak lazım. Bizim buradan günlük iki üç trilyonluk, dört trilyonluk, beş trilyonluk hayvan gidiyor. Kars'ın büyük oranda girintisi çıkıntısı burada. Yani bizim başka bir fabrikamız yok. Buraya sahip çıksınlar. Buraya gereken değeri versinler. Şu an padokları görüyorsunuz. Binlerce hayvan var. Hayvanlar zaten bu sene değerinden ucuz gidiyor. Ha buraya hayvan alacaklara da tavsiye ederim, gelsin alsınlar. Sadece bir de devletimizden ricamız bu yem fiyatlarına el atsınlar. Yemimiz şu an pahalı. Saman fiyatlarında düşüş var ama yem fiyatları yüksek. Yem fiyatından dolayı da ineklerin çoğu satılıyor. İneklerin aslında satılmaması lazım. Üretimin devam etmesi için inekçiliğe, köylüye destek çıkmamız lazım. Bu yüzden de yem fiyatlarının ucuzlaması lazım. Diyeceklerim bu kadar Bedir abi.
Başka neler yapılmalı?
Başka özellikle Bedir abi dedim ya, padoklarımızın düzene girmesi lazım.
Düzenleme.
Bu rampamızın dışarı çıkması lazım. Rampa ya tüm e, bu panayır alanı özellikle bu bölgelere padog yapılması lazım.
Padoklar nasıl düzene girecek? Ne yapılmalı?
Bir de pazarın dış bölgesinde bayağı bir yer var. Hani dış bölgesi dediğim de pazarın içinde kalan bölge. Oraya eğer padog gelirse büyük oranda esnafımızın da sorunu giderilmiş olur. Çünkü bazen esnafımız geldiğinde hayvanını tam koyamıyor. Pazar küçük geliyor şu an. Burası ilçelerimizin tamamının hayvan getirdiği bir yer. Şehir merkezinden hayvan gelen bir bölge. Bu bölgedeki yani günlük bizim buraya dört bin beş bin hayvan geliyor. Buranın kapasitesi on bine yakın alır. Ancak nasıl alır? Padoklarımızın genişletme şekli olursa o şekil e, rahatça hayvanlarını esnafımız yerleştirebilir.
Tabii dışarıdan gelen tüccarlar için de.
Tabii tabii dışarıda gelen tüccar da patoğa koyduğunda hayvanın yerini bilir. Daha rahat alır, hayvanı daha rahat görür, daha rahat seçer. Hem ona iyi hem bize iyi. O şekil bir sorun da olmaz. Ne aldığını da bilir. Bölüm bölüm padog padog olursa gelen tüccar da rahat eder. O konuda bunu yayınlarsanız teşekkür ederiz Bedir abi.
Evet muhtarım, şu an padoklardayız.
Padoklarımızda da büyük bir sıkıntı var. Şu an padoklarımızın çoğusunun kapısı kırılmış. Bunların da bir an önce tadilata girmesi lazım. Padoklarımızın geneli bu şekil. Bunların yenilenmesi lazım. Şunlar tutmuyor mesela. Şunların yenilenmesi gerek. Bütün padoklarımızda hemen hemen bu sıkıntı var.
Daha sağlam yapılması lazım.
Tabii daha sağlam olması lazım. Günlük açılıp kapanan binlerce hayvanın girip çıktığı bir yer burası. Sürgülü kapı olsa daha iyi olur bunlara. Çünkü bunlar sağlıklı değil. Açılıp kapandıkça kaynak kırılıyor.
Bir de bu ceylan yapıyor. O
Kenarlarında bir kışın ceyran durumu var. Onlara da bir el atılması lazım. Şu tabii tabii o bölgenin kapanması lazım.
buranın kapanması lazım.
Kışın burası ceyrandan dolayı kimse giremiyor padoklara. Yazın sıkıntı yok ama kışın orası ceyran büyük sıkıntı. En büyük sıkıntısı şu an bunların sürgülü kapıya geçilirse daha güzel olur. Yani hiçbir zaman bozulmaz. Bir daha tadilat da istemez.
Ya kış gelmeden yapılmalı yani.
Tabii tabii kış gelmeden yapılmalı. Yapılmadıkça daha çok bozuluyor. Bakın şu şekil kapattığımızda şunlar kırılıyor. Ama sürgülü olursa bunlarda hiçbir sıkıntı olmaz. Şimdi bu kaynak yapıldı. Tadilattan geçti. Yine kırıldı. Çünkü kaynaktan dolayı bunlar tutmuyor. Bunlara sürgülü kapı lazım. Bu şekilde ne kadar yapılıyorsa kırılıyor.
Sürgülü olursa daha kalıcı bir çözüm olur.
He, sürgülü olursa daha sağlıklı olur. Daha uzun ömürlü olur. Bu şekil ömrü kısa. Yaptıkça kırılıyor. Çünkü hayvanlar gelip geçiyor ama sürgülü olduğunda tek taraflı gittiği için kırılmaz bunlar.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Şu gördüğümüz alan yeni padok yapımı için müsait. Bayağı da geniş bir alan. Eğer bu alana padok yapılırsa meydanda büyük ölçüde bu sıkıntı, sıkışıklık giderilir. Şu an gelen esnaflarımız bazıları yer bulamıyor. Çok fazla hayvan geliyor. Ve gördüğümüz şu rampa. Rampamızın da bir an önce yerinin değişmesini istiyoruz. Rampa şu an pazarın orta kısmında. Hem hayvan araç sahipleri hem de e, hayvancılar bu konuda sıkıntı yaşıyor. Rampamızın şu çıkış tarafında bir bölgede olması daha rahat olur. Hem e, araba şoförleri için hem esnafımız için daha rahat bir koşul elde etmiş oluruz. Bu yüzden bir an önce rampamızın yerinin değişmesini istiyoruz. Gördüğünüz gibi tam pazarın ortada. Pazarın ortada olduğu için sıra geç geliyor. Mesela yirmi tane araç girdiğinde on beş yirmi dakika her bir araç beklemek zorunda kalıyor. Ama dış kenarda olsa indiren gider, boşaltan gider. O şekilde bir sıkıntı yaşamayız.